Evet değerli dostlar. Bugün 30 Temmuz 2025 Çarşamba. Benim büyük bahçeye bir orman yolumuz vardı şöyle. Bu orman yolunda benim bahçeye giden tarafta bir tümsek vardı burada. Zorlanıyorduk. Hem geçen orman yangını çıktığında buradan itfaiye dönememişti. Şimdi burayı çok güzel açtık. Dozerle. Tabi dozer Hendek Belediyesi'ne ait orman işletmesi tarafından gönderildi. Buralarda geçen bir orman yangını çıkmıştı. Görüyorsunuz zaten. O yüzden burayı açmaları gerektiğini söylediler. Bizim için de iyi oldu. Yani dozer buradan çok güzel bir yol açtı. Hala da yukarıda dozer çalışmaya devam ediyor. Şöyle baktığımızda harika bir iş oldu değerli dostlar. Traktörü de hemen şuraya şimdilik koydum. Şöyle benim tarlanın dibine kadar bir göstermek istiyorum. Evet böyle. İleride de bir tümsek vardı. Orayı da açtık. Yani dozer operatörü gerçekten çok usta. İşini bilen bir abimiz sağ olsun. Kurtköy'den gelmiş. Şöyle bakın burayı ne hale getirdi buradan. Çok zorlanıyorduk çıkarken. Bakın burayı ne hale getirdi. Ta tarlanın dibine kadar. Evet bakın. Tarlanın dibine kadar burayı çok güzel açtı. Şöyle bir daha geri baktığımızda mükemmel oldu değerli arkadaşlar. Zaten ben buralarını daha önceden açmıştım. Şimdi dozer de gelince burayı çok güzel açmış oldu. Şöyle ileride de benim tarla. Evet. Gerçekten çok iyi.
Tabii yol medeniyettir diyorlar ya. Gerçekten de öyle. Yani daha önce de buradan ancak patika yürüyerek geçiyorduk. Tabii bu 30-40 sene önce de eşek arabasıyla buradan geliş gidiş yapıyorduk. Şimdi işte o yolu açtırdık. Çok güzel bir iş oldu. Değerli dostlar. Tabii sağ olsun belediyemiz bu imkanı tanıdı. Orman İşletmesi Genel Müdürlüğü ile beraber artık buraları çok ormanlık alanlar değerli dostlar. Bakın. Aynı zamanda Allah muhafaza orman riski, yani orman yangını riski de taşıdığı için buradan yani traktör, itfaiye, kepçe, arazöz ve benzeri. Şimdi bakın buradan her türlü araç çok rahatlıkla çalışabilir arkadaşlar. Geçen görüyorsunuz yangında ağaçlar ne hale geldi değerli dostlar. Allah'tan çabuk söndürdük de ormanlarımızı koruyalım arkadaşlar. Kesinlikle izmarit, efendim tarla temizlemek için ateş, piknik yapmayalım. Çok sıcak günlerden geçiyoruz. Bütün vatandaşlarımızın duyarlı olması lazım. Yani şu tabiata bakar mısınız? Bakın şurada ileride bir göl de var. Arap Seyit'in Gölü diyoruz oraya. Bakın ileride bir göl de var. Evet değerli dostlar. Bütün bu güzel dilek ve temennilerle hepinize en derin saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.